Geldik ikinci bölüme. Şimdi Part 2'nin birinci etabında merdiven çizeceğiz. Ama tabii merdiven çizmenin özel bir komutu yok, spesifik bir komut girmeyeceğiz. Yine line'la veya yine öğrendiğimiz komutlarla çizeceğiz. Önce bu merdiveni bağımsız olarak farklı bir yerde görelim istiyorum. O yüzden önce kopyalayacağım. Şimdi gördüğümüz gibi merdiven basamaklardan oluşuyor. Merdiven çizerken dikkat ettiğimiz özellikler basamaklar arasındaki rıht yüksekliği, arasındaki mesafe, kaç tane basamak olacak. Tabii bu kat yüksekliğine göre değişebilen bir özellik. Çünkü rıht yüksekliğinin de minimum, maksimum öz şeyleri var. Yani en az atıyorum 14 santim olabilir veya en fazla 17 santim olabilir gibi. Bu da kat yüksekliğimizin ne kadar olduğu ile doğru orantılı aslında. Mesela burada aslında merdiveni iki parça olarak görelim. Kat yüksekliğimiz diyelim ki 300 santim olsun. 150 santime kadar ben sahanlık dediğimiz o orta noktaya kadar gelmem gerekiyor. Şimdi hesap makinesiyle hesaplayalım. Ne dedim? Kat yüksekliğim 3 metre, yani 300 santim olsun. 300 santime kaç tane basamağı doğru orantılı bir şekilde, yani mesela 17 basamak olduğu takdirde 17.64 santimlik bir rıht yüksekliği elde edeceğim. Veya işte 16 basamak varsa da 18.75 santim gibi bir rıht yüksekliği elde edeceğim. Ama 18'i aşmamaya aslında dikkat etmemiz gerekiyor. 18 fazla yüksek çünkü. Ben bu değerlere göre basamak sayımı artırabilir veya azaltabilirim. En son mesela şu basamağı, bu basamaktan bir tane daha kopyalayabilirim aynı mesafede, gördüğünüz gibi. Şimdi bakıyorum, aralarındaki mesafe 30 santim bırakmışım. Yani burada 8 basamak, bir tarafta 8 basamak, bir tarafta toplam 16 basamak çizmişim. Yani muhtemelen ben 300 santimden biraz daha az bir kat yüksekliği kullanmış olabilirim. İşte mesela burada bakıyorum sahanlık mesafem ne kadar diye 1 metre çizmişim. Zaten merdiven genişliklerini de 1 metre olarak çizmiştim.
Burada şunu göstermek istiyorum aslında. Yani bu merdiveni dönel merdiven de yapabilirsiniz. O tamamen açılarla alakalı bir şey, mevzu. Tabii onu da gösterebilirim başka bir videoda. Ama biz şu an düz bir merdiveni nasıl çizebiliriz görelim istiyorum ilk önce. Şimdi bu çizimi yok sayalım. Yeniden bir merdiven çiziyormuşuz gibi düşünelim. Onun için ilk önce merdiven layer'ına geliyorum. Yeni bir merdiven çiziyorum. F8'de düzelttim. 1 metre genişliğinde, uzunluğunda pardon. Şimdi bunu kopyalayacağım. Kaç tane basamak istiyorum? 8 basamak bir tarafta, 8 basamak bir tarafta olsun istiyorum. Ve aralarında da 30 santim olsun. Şimdi bir tane çizdikten sonra diğerinin referans alarak 8 tane basamak çiziyorum. 100 santimde sahanlık genişliği bırakıyorum. Şimdi bu çizdiğim basamakların aynısını diğer tarafa da çizmem gerekiyor değil mi? Onun için bakıyorum kaç santim bırakmışım aralarındaki mesafeyi, 10 santim. Aynı şekilde bunları diğer tarafa kopyalayacağım. Tekrar çizmeme gerek yok. Şimdi getiriyorum. Buradan 1 metrelik bir alana kopyalamam lazım. 10 santim de arasındaki boşluğu düşünürsem 110 santim. Bu şekilde kopyalıyorum. Yani parça parça çizgiler olmasın istediğim için aslında bir çizgiyi direkt uzattım. Yoksa çizebiliriz aynısını. Korkuluk da çizebilirsiniz. Ben çizmedim ama bu şekilde 5 santim kalınlığında bir korkuluk da olabilir. Bunların arasını isterseniz bu şekilde yuvarlak yapabilirsiniz. Onu da fillet komutuyla yaptım fark ettiyseniz. Fillet paralel çizgileri de bu şekilde yuvarlak bir şekilde birleştiriyor. Veya dikdörtgen olsun derseniz de 5 santim bir mesafe bırakıp arada bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani ben çizim çok karışmasın diye muhtemelen korkuluk çizmemişimdir. Yoksa çizilebilir.
Mesela ortasındaki çizgiler ne diye soracak olursanız eğer, onlar da bizim çıkış yönümüzü gösteren çizgiler. Onu da belirteyim. Yani ben sağ taraftan çıkıyorum. İlk basamağım orada. En sonki basamağım da sol taraftaki en üstteki çizgi demek oluyor bu. Ya bunlar simgesel tamamen. Yuvarlak da çizebiliriz o çıkış noktasını göstermek için. Çift çizgide veya dikdörtgen de olabilir. Ama bu oku nasıl çizdim diye soracak olursanız eğer, bunu line çizerken arkadaşlar küçüktür. Klavyedeki küçüktür işaretine basıyoruz. O şekilde çiziyoruz. Tabii ben bulabilirsem eğer. Değil. Küçüktür arıyorum, evet. Hı. Bunu girip mesela 45 derecelik açı verdim. Ve artık bu 45 derecelik bir açıyla çizilen bir line oluyor. Bunun aynısından bir de mirrorlayacağım. Ama tabii ki de diğer tarafı. Yani hangi eksende istiyorsam oraya doğru çekmem gerekiyor. Bu şekilde bir ok çizebilirsiniz. Böylece merdiveni çizmiş olduk. Şimdi gelelim tefrişe, yani mobilyalara. Arkadaşlar bu mobilyaların hepsi el emeği değil maalesef. Ben bunları başka bir dosyadan aldım. İnternetten indirebilirsiniz bunları. Yani tefriş DWG yazıp istediğiniz bir mobilyayı, işte mutfak tefrişleri, salon tefrişleri bulabilirsiniz bunları. Ha, çizilemeyecek bir düzeyde değil zorluk derecesi. Mesela şimdi bu masa ve sandalyeleri çizelim. Ne yaptık? Rectangle'la bir şey çizdik. Artık boyutlarına da karar verebiliriz. Böyle tamamen simgesel. Yani çizimde aslında bu sandalye olduğu anlaşılsın yeter benim için. Böyle bir şey çizebiliriz. Eğer çizmek istersek koltuk, dikdörtgen bir koltuk çizebiliriz. Ve ARC komutunu öğrenmiştik. Onunla işte farklı bir yumuşak bir geçiş verebiliriz.
Yani şimdilik burada aslında teknik olarak öğretebileceğim bir şey yok. Ama özel bir videoda bir piyano nasıl çizilir veya işte şu koltuğu nasıl çizmişler, onu da detaylı işleyebiliriz. Ben şimdilik tabii ki de kopyalayacağım bunları kendi şu anki çizdiğimiz çizime. Mesela burada bir portmanto çizmişim ve orada bir duvar vermişiz. Onu yapabiliriz isterseniz. Ne yaptık? Rectangle'la çizmişim. Ve 10 santimlik bir duvar mesafesi bırakmam lazım. Bu duvarı da portmanto boyunca uzatmam gerekiyor. Kalan yerlerinde line ile çiziyorum. Extend ile uzattım. MA ile de duvarı benzetmiş oldum. Portmantoyu da kalınlık verebilirsiniz, dolap olduğunu göstermek için. Veya çapraz şekilde line ile bu şekilde de gösterebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Yani tefrişleri kopyaladım. Dediğim gibi onların nasıl çizildiğini ayrı bir videoda gösterebilirim. Burada peyzaj öğelerini de oraya getirmek için bakıyorum uzunluklarına. Ama yine kopyalayacağım. Ya isterseniz boyutlarına bakıp kendiniz de çizebilirsiniz. Ben bunları ne ile çizdim? Rectangle ile çizdim. Bahçe duvarı. İçine çizdiğim bir takım şeyler var. O ağaçlar falan hepsi hazır. Mesela bir havuzum var. Havuzu kaç santim çizmişim bakabilirsiniz. Boyutlarını küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Tamamen kendiniz karar verin buna. O da rectangle'la çizildi. Mesela burada farklı bir dosyada ağaç da getirebilirsiniz, alabilirsiniz. Onu göstermek istedim. Yani internetten indirdiğiniz DWG'yi kendi projenize istediğiniz ağacı, istediğiniz şekli kopyalayın. Mesela ben bu projede çok karıştırmak istemedim. İşte bir havuz olsun, onu bağlı bir terası olsun, mutfağa bağlı bir terası olsun, bahçesi olsun. Bahçede aslında çok fazla bir şey yapmadım. Sadece ağaçlarım var. İşte araba yolu olsun. Böyle ufak tefek bir proje oluşturmuş oldum. Ama bunlara ek kamelyalar koyabiliriz. İşte mesela burada bir yürüyüş yolu var giriş kapısına doğru.
Bunları kendim çizmiştim. Yine rectangle'la. Yani 3 sıra mesela bir rectangle tasarımı oluşturdum. Sonra onların hepsini kopyaladım. Zaten incelerseniz fark edeceksinizdir. Bu peyzaj öğelerini tekrar çizmeyeceğim o yüzden. Yani ben kopyalayacağım. Ama siz çizebilirsiniz. Dediğim gibi rectangle, polyline, line'la aralarındaki mesafeyi bakıp çizebilirsiniz.